Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tatilin 5. günündeyiz. 5. vlog. Gözümü açamıyorum. Bugün gerçekten çok zor uyandım. Sesim de zaten gitmiş. Çok kötüyüm yani. Yemek yiyince kendime geleceğimi düşünüyorum. Cihangir de burada. Cihangir, ne oldu sana?
Ya.
Konuşsana biraz.
Hala geçmedi.
O Cihangir'in, evet, Cihangir'in sesi çıkmıyor.
Ve sesim kısık.
Benim de böyle boru gibi çıkıyor. Ama benim en azından çıkıyor.
Benim çıkmıyor. En fazla bu.
Benim de en fazla bu. Böyle. Konuşabiliyorum ama yine de kısık yani sesim. Şimdi gidiyoruz, yemek yiyeceğiz. Bu arada benim kombinim böyle oldu. Cihangir'in de kombini böyle. Çok uykum var gerçekten. Acayip bir uykum var. Yarın zaten çıkıyoruz otelden artık. Şu merdivenleri çekmeyeceğim. Güne 5 kere şu merdivenlerden inip çıkıyorum. Bir de 4 tane var. Yani, evet, 4 tane merdiven var. 5 kere falan bu merdivenden çıkıyorum günde. 5 çarpı 4 20. Yani 20 adım çıkıyorum. Hayır lan. 20 adım çıkamam. Neyse işte 5 kere çıkıyorum bu merdivenden. Çok uykum var ya.
10 çarpı 5.
10 tane var burada.
Hayır, 10 çarpı 4. 10 çarpı 4 40 yaparsa 5 çarpı 40 5 çarpı 40 kaç yapıyor lan?
200.
Emin misin? Tamam, 200. 200 adım.
200 adım atıyorum arkadaşlar günde. Bir de bu otel büyük olduğu için günde 200 adım değil.
Günde 200 adım değil.
Tek merdivenler.
5 günde 200.
Hayır.
Ben 5 günde 200 adım hesapladım.
Gerizekalı. Ellerim bile bak. Ellerim bile yanmış. Kendime. Şimdi tenis kortuna oradayız. Direkt önü zaten. Bugün akımlar çekeceğiz Cihangir. Rakip bari çekeceğiz bir tane. İnşallah güzel olur. Çok Şimdi yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Yemeğimi tabağıma alınca çekeceğim. Şu anda yemeklerimi aldım. Böyle bir tane Coco Pops aldım. Böyle bir tane tabak aldım. Cihangir'in karnı aldığı için o bir şey almadı. Burada oturuyor. Arkadaşlar Cihangir şu anda. Daha yemek almadı. Ben aldım. Ne? Şu anda yemeğimi yedikten sonra havuza gireceğim. Havuza çekerim tekrardan. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, biz şu anda havuza girecektik ama benim odaya gitmem lazım. Valla bugün çok güzel olmadı günümüz çünkü Cihangir'in karnı ağrıyormuş acayip derecede. Şimdi o tuvalete gitti. Odaya gitti. Ben de odaya gideceğim. Bir şeyimi almayı unuttum. Onu almaya gideceğim şimdi. Gidiyorum, az kaldı. Tenis kortun oraya geldiğim zaman zaten önü direkt. Arkadaşlar burada benim hala uykum var. Ve hala benim hala uykum var ve hala havuza girmedik. Yani ben böyleyim sabahtan beri. Cihangir'le belki karşılaşırız şimdi. Çıkar o belki. Bu arada otele bayağı alıştık biz artık, yani bütün her yerini biliyoruz. Zaten dün yarın gideceğiz artık. Maalesef ki. Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Aslında sesim güzel de şu anda kısık olduğu için güzel değil. Çok konuşuyorum. Bir şey taşıyorlar. Şu an çıkıyorum üste doğru. Şimdi odaya gideyim de. Odaya gittikten sonra alayım. Alacağım şey ve çıkayım. Sonra. Cihangir nerede acaba? Çıkmamış. Hala odada büyük ihtimalle. Bu benim, ya bizim odaya geldiğimizi bilmiyor. Bir şey alacağımı da bilmiyor. Bu yüzüm benim artık acayip kızarmış. Gittikçe daha kızarıyor. Şimdi ben giriyorum odaya. Evet, şu an girdim. Biz havuzdan çıktık, havuza çekemedim. Yani öyle. Cihangir de burada. Cihangir sen ne oldu? Anlat bize bir derdini. Anlat. Pişt. Anlat. Derdini anlat bize.
Ne oldu sana?
Boş yapma kanka ne olur.
Neden? Acıyor mu suratın? Omuzların mı acıyor?
Basketi de ben bakacağım.
Cihangir sinirli arkadaşlar. Biz şimdi birazdan yemeğe gideceğiz. Ben acayip acıktım. Bir şey var Cihangir'de, anlamadım. Söylemiyordu salak. Aa, saçımdan acayip su çıkıyor. Şimdi yemeğe gideceğiz. Yemeğe gittiğim zaman tabağımı çekerim tekrardan. İlerliyoruz Cihangir'le beraber. Cihangir ne yapıyorsun? Hadi.
Oğlum elimin tersindesin, yemin ederim şöyle sana bir çakacağım.
Neden?
Sabahtan beri şaklabağına döndürdü bizi anasını satayım.
Ne oldu? Gerizekalı. Can gel. Pişt, bak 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 bak. Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz gerizekalı akıllı arkadaşımla. Hadi. Neyse arkadaşlar şu anda ben gidiyorum ama benim biraz karnım ağrıyor. Yani az. Az bir karnım ağrıyor. Şimdi gideceğim bakacağım ne var diye. İlk şuradan başlayalım. Omuzlarım da benim bayağı yanmış ve acayip acıyor. Burada zaten bir şey yok. Burada da yok. Şu an bir şey yok. Evet, ilerliyorum. Şimdi ben tabağımı toplayayım açacağım. Arkadaşlar şu anda aldım. Bunları aldım. Patates aldım. Bir de nugget aldım. Bunlar tatlılar. Cihangir de burada. Bu da ketçap. Cihangir çok mutsuz. Her yeri acıyor. Omuzları acıyormuş. Buraları acıyormuş. Bir de karnı ağrıyor. Değil mi? Mide bulantısı var. Yok, o yokmuş. Var. Şu anda yiyoruz. Var mı? Mide bulantısı da varmış. Tamam.
Midem bulanıyor mu? Olmuyor ya.
Güzel.
Yani.
Şimdi yemek yiyoruz. Arkadaşlar şu anda biz artık kalkıyoruz 5 dakikaya. Havuza gireceğiz tekrardan. Belki çekerim, belki çekmem. Ondan sonra zaten akşam yemeğine hazırlanacağız. Saat daha 1:30. Çok iyi. Havuza gireceğiz. Zaten ben yani hep havuzda oluyorum. Şimdi kapatıyorum. Havuzda veya akşam yemeğinde görüşürüz. Şu anda havuzdayız. Saat 5 falan oldu, 5:30. Hala havuzdayız. Bugün biraz daha kalacağız çünkü son günümüz olduğu için. Öyle Cihangir de burada. Cihangir gel. Cihangir'i bekliyoruz.
Gel video çekelim. Bir dakika ya. Ay anne. Öyle arkadaşlar, şu anda bekliyoruz. Havuzda böyle. Cihangir'le böyle yüzüyoruz. Konuş. Ne diyeyim kanka? Evet, hadi gidelim. Öyle gidelim. Ben çıkıyorum. Çıkıyor. Evet arkadaşlar, ben hazırlanınca odaya gelince tekrardan çekerim. Bay bay. Arkadaşlar şu anda biz odaya geldik. Hatta ben giyindim bile. Yani makyajımı bile yaptım, saçımı. Kurutmadım, bir şey yapmadım yani. Şimdi bekleyin. Dışarı çıkayım. Tamam. Şimdi böyle üzerimi giyindim. Orada hala şey yapanlar var. Ben de böyleyim. Şu an saçımı da yaptım. Makyajım da böyle oldu. Şimdi büyük ihtimalle daha çok var. Büyük ihtimalle 45 dakika sonra çıkarız. 8 gibi, 7.30 gibi falan çıkacağız biz bu sefer. Bir saate çıkarız. Görüşürüz arkadaşlar. Ben yemekte tekrar çekerim. Arkadaşlar şu anda ben uyumuşum. Yarım saat uyumuşum. Yarım saat uyumuşum muyumdur? Hani yarım saat uyumuş muyumdur? Arkadaşlar bir 40 dakika falan uyumuşumdur ben. Şu anda bayağı iyi uyudum ama uykum da gelmişti bayağı zaten. Geldim bir baktım Cihangir beni uyandırıyor. Ha bizim çocuklar herhalde. Geldim bir baktım. Mira kalk dedi, ben dedim ilk bünyem almadı. Dedim Cihangir bizim odada mı kalmıyorum dedim.
Arkadaşlar yemekhaneye zaman açarım.
Sonra anladım. Şimdi yemekhaneye gideceğiz. Benim uykum var hala. Uykum var hala şu anda. Cihangir de burada. Ben yeni uyandım. Daha izlerim var hatta. Patlar TN. Kombinim böyle her zaman gibi. Ayakkabı giydim.
Abi şu nedir ya? Her zaman kafamı şuraya vuruyorum ha.
Evet arkadaşlar, ben şimdi yemek yemeye gittiğim zaman bakayım nasıl olmuşum lan. Şimdi ben yemekhaneye gittiğim zaman, yemeğe gittiğim zaman tekrardan çekerim. Ben şu anda videoyu açmayı unuttum. En son dedim ki şeyde açacağım dedim. Yemeğimi bitirdikten sonra açmadım. YouTube falan izledim. Sonra Cihangir'le Squid Game izlemeye gittik. Öyle şimdi oturuyoruz burada, böyle sorular falan çıkıyor. Oturuyoruz, sadece şarkı var böyle.
Ha bak Barbie'sin şey, Ebrar'ın şeyleri.
Oturuyoruz böyle yani. Yarın gideceğiz artık 6. gün. Üzülüyorum. Ama zaten sıktı yani. Bir gün daha kalsaydık ama keşke. Şimdi ben kapatıyorum. Odaya geçince tekrardan görüşürüz. Şu anda ben artık uyuyorum. 5. günde bitti. Görüşürüz.